Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Analize başlamadan önce günlük grafiği göstermek istiyorum. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar uzun süredir bu tepelerden, diplerden bahsediyordum size. Ve e, ne kadar haklı olduğumu hepiniz gördünüz. Yani umarım size bir şeyler öğretebilmişimdir yani. Nasıl e, trend takip edilir, na- nasıl pozisyon alınır, nasıl para kazanılır, ne, ne gibi durumda nakite geçilir. Bu süreci hep birlikte e, yaşadık ve şahit oldunuz arkadaşlar. Ne yapmıştık? İşte öncelikle haftalık M A yirmiye düşmüştü arkadaşlar. dokuz bin sekiz yüzlerde. Oradan aldık. Almayanlar için on bin dolarda tekrar aldırdık. Ondan sonra arkadaşlar yükseliş geldi. Aylıkta tehlikeli sinyaller gelince on bin beş yüzlerden yüzde elli nakite geçtik. Şurada bir sıkışma olmuştu. Çünkü bir tarafa patlaması lazımdı. Biz de yönü tam bilemediğimiz için yüzde elli nakite geçmiştik. Yani yüzde ellimiz hala çok güzel kârdaydı. Biz kârımızı almıştık. Tamam mı? Ondan sonra arkadaşlar basa basa üstüne dedim ki şu son tepe üzeri gün kapatırsa yüzde yüz tekrar Bitcoin'e geçeriz. Değil mi? Dün videomda da anlattım. Dedim tepe üzerinde kapanış geldi. on bin dokuz yüz ellilerde, yok pardon on bin sekiz yüz ellilerde dedim ki yüzde yüz Bitcoin'e geçtim. Yani aslında alın demeye getirdim. Ve beni dinleyen olduysa arkadaşlar on bin sekiz yüz ellide dün aldıysa, daha önceki alanları demiyorum. Onlar zaten çok güzel kar yaptı. Şu an arkadaşlar altı yüz dolar civarı e, kar yapmış durumda. Yani şu an dediğim on bin beş yüzlere iğne attık arkadaşlar. Yani orada satabilen olduysa altı yüz dolar kar yapmış arkadaşlar. Şimdi e, ne anladık bu işten? Bitcoin alacaksanız arkadaşlar günlük grafiğe bakın. Tepelere bakın, diplere bakın. Pozisyonunuzu ona göre alın. Yani bunu anlatmak istedim size arkadaşlar. Şimdi son dip neresi? Burası değil mi? Orası altında gün kapatmadıkça panik yok misal. Ama şu an on bin beş yüz seviyelerinde arkadaşlar. Yani neredeyse bin dolarlık fark var son dip arasında. O yüzden ne olur misal? Şöyle bir yerden sonra bir tepe yapar, düzeltir, tekrar yükselir. İşte o tekrar yükseldiği yer var ya, orası son dibimiz olur. Oranın altını stop olarak kullanırız ilerleyen zamanlarda arkadaşlar. Oraya geleceğiz ileride. Beni takip etmeye devam ederseniz oraya varınca diyeceğim ki hatırlar mısınız şöyle demiştim. Şimdi o an geldi diye anlatırım. Neyse fazla uzatmayayım, analize başlayayım arkadaşlar. Günlükte tablo güzel. Bir saatlik grafikteki trend çizgilerden başlayalım.
Bu arada yeni bir çizgi ekledim, tanıştırayım. Yeşil çizgimiz arkadaşlar. Nedir bu yeşil çizgi? Bu iki gündür yükseliyor yani. Yapılan diplerden oluşturduğum trend çizgisi. Şimdi bu trend çizgisi üzerinde kaldıkça düzeltme gelmez. Ne zaman kırılır? Ondan sonra bir düzeltme gelebilir arkadaşlar. Yani o deminki bahsettiğim günlük bazda o yeni yapılacak olan dip var ya. İşte onu yapmaya doğru gider. Diyelim şu an düştü yeşil çizgiye, on bir bin yüz altmış seviyelerinde, yüz yetmiş seviyelerinde arkadaşlar saatlikte. Zaman ilerlerse bakın buradaki gibi mesela şuradayken Bitcoin çizgimizde on bin dokuz yüzdeymiş ama yatay gittiği için on bir bin altmışta temas etmiş. Yani burada da atıyorum bir yatay seyir olursa bakın. Yani o yüzden bu çizgiyi bir şekilde çizin ve takip edin arkadaşlar. dört saat bu çizgi altına dört saat kapatırsa bir düzeltme gelir. Tamam mı? Düzeltme öncesi bir retest de gelebilir. De arkadaşlar biz o riski almayız. Destek kırıldı mı nakite geçeriz. Örneğin yani günlük alsatçıysan. Ben ne yapıyorum? Ben orta vadeciyim arkadaşlar. Ben bu saatlik dört saatlikte ilgilenmem. Bir daha göstereyim. Ben şuna bakarım arkadaşlar. Bu tepelere ve diplere bakarım. Son dip kırılmadıkça ben hep malda kalırım. Aşırı bir tehlikeli sinyal alırsam yüzde elli nakite geçerim. Daha önce yaptığım gibi. Yani ben dört saatlikte veya saatlikte on bir bine tekrar düşmüş falan hiç ona bakmam. Trende bakarım arkadaşlar, tamam mı? Size de bu şekilde alsat yapmayı öneririm. Zarar etmezsiniz. Bir ay oldu ben bu kanalı açalı. İlk videomdan izlemeye başlayın arkadaşlar. Hiç zarar etmediğimi, sadece kar yaptığımı göreceksiniz. Yani doğru yol üzerinde ilerliyorum arkadaşlar. Umarım siz de benimle birlikte hareket etmişsinizdir bu süreçte. Neyse tekrar saatliğe gidelim. Saatlikteki direnç, yani bu yeşil çizgi üzerinde kalmaya devam ettikçe sarı çizgi görünüyor. on iki bin üç yüz ama ondan önce başka dirençlerimiz var. Onlara geleceğim ilerleyen dakikalarda arkadaşlar. Yeşil kırılırsa hedefinde kırmızı çizgi olur arkadaşlar. Bu zamana bağlı olarak değişiyor bu seviyeler. Demin de anlattım. Yani şöyle diyebilirim. Misal şu son tepe var ya, on bir bin yetmiş diyelim arkadaşlar. Oranın altına kırmadıkça trend devam eder. Yani yükselen dip olarak devam eder yani dört e, saatlik grafikte.
Nerede kıracağını bilmiyoruz arkadaşlar. Belki zirveye, yani zirve dediğim on iki bin dolara kadar bu trend çizgisi üzerinde gidecek. Orasını bilemem. Sadece diyorum ki siz takip etmeye çalışın. Bu çizgiyi takip etmeye çalışın. Çizebiliyorsanız çizin. Ben yirmi dört saat canlı yayın yapamam. Yani böyle, e, günde bir video çekiyorum arkadaşlar. Ve yarın tekrar değerlendireceğim, atıyorum. Bu arada yarın demişken yarın çok güzel bir video geliyor. Yani başarının sırrı arkadaşlar. Altcoin'lerde nasıl kazanırım, nasıl zarar etmem. İnce detaylarına kadar arkadaşlar size anlatacağım. Yarın mutlaka izleyin. Ee, sabah e, veya öğlen arası böyle paylaşacağım videoyu. Bunu da duyurmuş olalım tekrardan. Ve dört saatlikten devam edelim. Arkadaşlar dört saatlik grafikte çok güzel bir durum var. Mesela şu kırmızı çizgiyi bahs-, çizgiden bahsetmiştim size daha önce. Şu en üstteki. Tamam mı? on iki bin altı yüzlerden gelen düşen trend çizgisi. Bakın dün oraya gitti ve satış yedi arkadaşlar. Tamam mı? Ondan sonra bir atağa geçti ve kırdı, günü kapattı üzerinde. Yani biz on iki bin altı yüz dolardan gelen düşen trendin kırıldığının teyidini buradan da alıyoruz. Ve de arkadaşlar mavi çizgimiz vardı. O da, onu da bayağıdır çizmiştim arkadaşlar. Ta şuralarda çizmiştim şöyle. Demiştim ki ilk hedefimiz mavi çizgi ve oradan düşüşe geçmişti. Yani şura gelmeden önce bu mavi çizgiyi zaten çizmiştik. Önemli bir dirençti. Ve arkadaşlar orayı da kırdık. Yani bu da olumlu. Tekrar altına kırmadıkça şu kırmızı çizginin onun bulunduğu yer on bir bin seksen, bu dört saat için arkadaşlar. Her dört saat düşmektedir. Yani tekrar şu alanın içine girmedikçe problem yok gibi duruyor dört saatlikte. Ve hedefinde bu pembemsi çizgi var arkadaşlar. O da on iki bin yüz civarı bu dört saat için. Zaman ilerledikçe yükselmektedir. Bu nedir? Bu da arkadaşlar önceki grafiklerimde de vardı zaten. Yapılan diplerden oluşturduğum bir trend çizgisidir. Hala bir retest gelmedi oraya doğru. Bakın burada kırıyor ama retest gelmiyor, dokunmuyor yani. Belki oraya bir retest gelecektir. Dediğim gibi yeşil çizgi üzerinde kaldıkça deminki grafikte ora kırılırsa bir düzeltme gelebilir arkadaşlar. Yani dört saatlikte durum bu. Bu pembemsi çizginin üzerine atınca da bayağı bir devam edebilir yükseliş. Biz günlüğe de bakalım bir de.
Arkadaşlar eski videolarımda da anlatıyorum. Sürekli gün gün değiniyorum arkadaşlar. Bu mavi çizgiye. Demiştim, en son da demiştim arkadaşlar. Ya ben demiştim demek için değil. Sadece eski videolarımda sardırarak izleyenler var. Ben görüyorum arkadaşlar. yirmi dakikalık video. Ortalama izleme süresi yedi dakika. Yani yarısından fazlası sağ, atlanıyor videonun. Belki de ben sizin atladığınız yerde bu detaya değindiydim. Tamam mı? O yüzden diyorum. Yani ben demiştim demek için değil. Videoları sardırmadan izleyin demek için diyorum. Bu mavi üzerinde gün kapatırsa arkadaşlar yükseliş sertleşir diye anlatıyorduk yani. Bakın burada kapatmış ya. Oradan alabilirsin mesela Bitcoin'i. Tekrar altında gün kapatırsa nakite geçersin. Öyle bir yol izleyebilirsin. Yani maviyi de kırmışız. Bu grafikte de sarı çizgi hedef gibi duruyor. on bir bin sekiz yüz civarı arkadaşlar. Yani orada önemli bir direnç. Bu sarı çizgiyi çok uzun zaman önce çizdim arkadaşlar. Bakın ta koronada yapılan, koronadan sonra yapılan tepelerden oluşturdum bakın. Ve burada dip olarak yani hep çalıştı bakın. Tepe. Burada da arkadaş tam dokunmadı ama yani önemli bir çizgidir. Oraya da gitmek isteyebilir fiyat. Yeşil çizgi kırılmadıkça, ilk bahsettiğim yeşil çizgi. Hareketli ortalamalara bakalım haftalıkta. M A on üzerine çok sert yükseldik arkadaşlar. Hafta bu şekilde kapatırsa önümüzdeki hafta önemli desteğimiz M A on olacak. Bakın şöyle göstereyim. M A on şu an neredeymiş? on bir bin yüz yirmi altı diyelim. Oranın üzerine hafta kapatırsa önümüzdeki haftada arkadaşlar orası destek haline gelecektir. Altında haftayı kapatırsa tekrardan olumsa belki dönebilir. Ama haftalıkta bir de bakıyoruz ki şöyle yükselen tepe yapmış ve yükselen dip yapmış. Bu da olumludur arkadaşlar. Yani bu mantığa göre on bin altı yüz yirmi altında hafta kapatmadıkça e, bu trend devam eder gibi duruyor. Bu normal grafik arkadaşlar. Bir de şey var. E, vadeli işlemlere var, e, grafiği var. Or- oraya da göstereyim size. Vadeli işlemlerde cuma gecesi piyasa kapanıyor arkadaşlar. Cumartesi pazar işlem olmuyor. Ve o yüzden gap oluşuyor. Tamam mı? Nerede kapatmış? on bir bin yüz onda kapatmış arkadaşlar. Yani büyük bir ihtimal eğer Bitcoin düşmezse pazartesi yani pazar gecesine kadar bir gap oluşacak arkadaşlar. Kapanışı da tam M A onda yapmış haftalıkta. Yani C M E'de kırılım teyit edilmedi arkadaşlar. Yani haftalık M A onun kırılımı teyit edilmedi. Bir gap olarak kalacaktır diye düşünüyorum. Önümüzdeki haftada tekrardan bir retest hareketi gelebilir. Önemli olan normal grafikte M A on altı haftayı kapatmamak.
Bakın burada da net bir şekilde arkadaşlar yükselen dip ve yükselen tepe yaptık. Haftalıkta teyit edildi arkadaşlar. Tamam mı? Görüyorsunuz. Bu M A on C M E'de de üzerinde kapatırsa arkadaşlar on iki bin altı yüz dolarları bile geçebilir arkadaşlar son yaptığımız tepeyi. Onun detaylarını önceki videolarımdan izleyebilirsiniz. Yeni başlayanlar arkadaşlar biraz zaman alabilir. Yani beni takip etmeye yeni başlayanlar adapte olmanız biraz zaman alabilir analizlerime. Çünkü aslında geçmiş videolarımla bağlantılıdır şu anki yaptığım analiz. Umarım gene de anlatabiliyorumdur. Hani anlaşılabiliyorumdur. C M E'de günlükte de arkadaşlar yükselen tepe teyit edildi. Bu da güzel. Ama C M E'de M A elli kırılmamış arkadaşlar. Bakın. Ama yükselen tepe yapılmış. Yani aslında şurada diyor ki buradan düşeceğim diyor. Düşebilirim diyor. Ama şöyle de bir durum var. Yükselen de tepe yapmışız. Yükselen bir dip. Yani o mantıktan bakarsak da bana göre diyor ki ben kırarım bu M A elliyi diyor. Yani e, bu ortalamalar falan önemli ama arkadaşlar asıl genel trend önemli. Bu tepeler ve dipler. Normal grafiğimize bakalım. Bitstamp verilerine. Bakın günlük hareketli ortalama M A on demiştik arkadaşlar. Ora kırılırsa yüzde yüz Bitcoin'e geçeriz. Ve arkadaşlar görüyorsunuz nasıl güzel çalışıyor. Grafik çalışmaz diyenler lütfen onlara bakmayın arkadaşlar. Sizi de soğutmasınlar bu grafik işinden, tamam mı? Yani ben burada açık açık delillerle ispatlı bir şekilde gösteriyorum size arkadaşlar. Grafik ne kadar önemlidir. Bazıları var. Şimdi neyse söz, kötü söz etmeyeyim ama yani bizi de iki paralık etmeye çalışan insanlar var. Yıllarımızı verdik biz bu grafikleri öğreneceğiz diye, öyle basit değil yani. Siz de öğrenin diye her şeyi yapıyoruz burada, emekler veriyoruz. Bakın arkadaşlar M A elli kırılıyor ve yükselişe bakın yani. Bunu grafik yaptı. Yok Trump şöyle korona oldu, Trump iyileşti ondan. Ya arkadaşlar ben size Trump'ın korona olacağını bile bilmeden, yani öyle bir durum yokken bile böyle olabileceğini zaten anlatıyorum yani. Bura kırılırsa yükselecek diyorum. Yani Trump'la ne alakası var arkadaşlar ya? Algı bunlar, algı. Trump korona olmuş. Fiyat çakılacak. Yo, öyle bir şey yok. Beni takip eden varsa o dönem, yani bir hafta önce o algıya yenik düşmemiştir arkadaşlar. Kazanmaya devam etmiştir. Haberler algılarınızla oynar. Bunun altını çizeyim. Yarınki videoda da bununla ilgili de önemli detaya değineceğim arkadaşlar. Grafik çalışmaz. Bak arkadaş, bak.
M A ondan nasıl da destek alıp pump yapmış. Sen burada haber mi bekliyordun? Hani iyi bir haber gelse de pump yapsın değil mi? Yok. Bak hareketli ortalamadan desteği alıyor. Uçuyor arkadaşlar. Neyse e, bu dört saatlik ortalamalarda da durum bu şekilde arkadaşlar. M A on on bir bin yüz seviyelerinde şu dört saat için. Her dört saat yükselir. Yani oralar e, bu M A on ilk desteğimiz olacaktır hareketli ortalama bazında. Aslında önemli olan, tekrar diyeyim, o ilk baştaki yeşil çizgi var ya, o önemli arkadaşlar. Onu bir şekilde çizin ve takip edin. Gelelim Bollinger Bandı'na. dört saatlikte Bollinger Bandı'nın dışında hareketler devam ediyor. Bu çok güzel arkadaşlar. M A yirmimiz ise <clears throat> on bin sekiz yüz altmış arkadaşlar. Ora kırılmadıkça dört saatlikte arkadaşlar bir negatif durum yok. Yani dört saatlikte M A yirmi üzeri olumlu, altı olumsuz diyebiliriz. Şu anda da gördüğünüz gibi on bin sekiz yüz ellilerde ama her dört saat yükseliyor arkadaşlar. Şimdi dört saatlik trendde yükselen tepeler ve yükselen dipler var. Şu son dip arkadaşlar neresiymiş? on bir bin yirmi dokuz arkadaşlar. Oranın altında dört saatlik kapanış gelirse bilin ki alçalan dip yapmış olur. dört saatlikte trend dönebilir arkadaşlar. Bu bilgiyi de verelim. Günlüğe bakalım. Bakın dedik. Yani buralardan beri diyor sert bir hareket çok az kaldı. Bollinger bandını yardık arkadaşlar. Bak genişlemeye başladı. Şu an üst bandı yarmışız ve üzerindeyiz, görüyorsunuz. Bu olumlu arkadaşlar. Bu da yukarı yönlü trendin devam edeceğini söylüyor. Ye, gene diyeyim, o yeşil çizgi kırılmadıkça arkadaşlar. <laughs> Onun altını çizeyim yani. Haftalığa bakalım bir de. Bakın haftalıkta M A yirmi çalıştı. Şuraya iğne attığında aldık. Almayanlar için, kaçıranlar arkadaşlar, dedim ki bakın bir daha iğne attı. Oralardan alabilirsiniz. Burada da yani üç kere fırsat verdi aslında almak için. Bu mantığa göre hedefini üst bant var. on iki bin iki yüz elli civarında bu hafta için arkadaşlar. Yani Bollinger bandı mantığına göre. Biz kesin oraya gider gözüyle bakmayacağız. Önce destekleri takip edeceğiz arkadaşlar. Ve dirençleri takip edeceğiz. Bollinger bandında da durum bu şekilde arkadaşlar. Dün altcoin videosu attım ve güzel tahminler yaptım arkadaşlar. LinkedIn için misal, yani çok güzel yükseldi. Stop yapılarak buralardan alınabilir diye anlattım coinler arkadaşlar. Güzel hareketler yaptı. Umarım devamı gelir.
Yani size önerebileceğim arkadaşlar böyle gün içi alsat değildi. Böyle tepelerle hareket edin. Mesela şu grafik arkadaşlar. Diyor ki şu bölgenin altına gitmedikçe panik yok diyor, değil mi? Ama gün içi şöyle iki üç yüz dolar düştüğünü farz edin ve sen günlükçüsün, üç yüz dolar zararına satıyorsun yani sürekli. Ve uy- uyku uyuyamıyorsun arkadaşlar. Stres, psikoloji hepsi kötü oluyor. Ben ne yapıyorum? Günde bir kere bakıyorum arkadaşlar. Kapanış nerede falan. Ha, size yardımcı olmak için günde birkaç kez daha bakıyorum tabii ki. Ama diyelim ben analiz paylaşan biri olmasaydım, günde bir kere bakmam yeterdi yani grafiğe. Neyse arkadaşlar, paylaşımlarımı beğeniyorsanız, devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarınızı esirgemeyin lütfen. <clears throat> İzleme oranlarına göre yorum sayısı az geliyor arkadaşlar. O yüzden e, emek veriyoruz o kadar. Siz de lütfen yorum atmayı unutmayın. Diyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar.